Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda Xiaomi Redmi serileri ya da herhangi Poco, Hon, yani bunları kullanıyorsanız Android cihazları nasıl hızlandırabilirsiniz? Pil performansını arttırıp gün içerisinde nasıl şarjınızın daha uzun dayanmasını sağlayabilirsiniz? Performansını, F P S değerlerini nasıl arttırabilirsiniz? Bu videoda yapacağımız ayarlamalar sayesinde bunların hepsine çözüm bulacaksınız. Arkadaşlar şunu da en baştan söyleyeyim. Bu ayarlar genelde Android cihazlarda ortaktır. Aynı mantıkla kullandığınız telefonda ayarlamaları uygulayabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa hiç çekinmeyin, saçmadır odur budur diye düşünmeyin. Bilmemek değil öğrenmemek ayıp. Aşağıda sorun, hepsine tek tek cevap vereceğim. Şimdi benim elimde Xiaomi'nin bir telefonu var. Bu telefonda benim kullandığım ayarları size göstereceğim. Ben kullandığım ayarlardan sonra pilim çok uzun dayanıyor. Size göstereceğim yine bunu. Ve aldığım F P S değerleri de çok yüksek. Şimdi biraz yana kayayım. Ekranı da sağ tarafta yansıtacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar telefonda ekran kaydını başlattım ve ayarlara girdim. Burada öncelikle dikkat etmeniz konu gereken konu telefon hakkında kısmına gelip buradaki yazılım güncellemesine bakmak. Eğer benim gibi telefonunuz çok yeni değilse yeni çıkan sürümleri hemen indirmeyin. Şimdi biliyorum mesela buraya tıkladığımız zaman bakın bana güncelleme gelmiş. Şu an ben M I on dört kullanıyorum. HyperOS gelmiş. HyperOS'u indirmedim. Niye? Çünkü bu telefon HyperOS'ta sorunlar yaşayabilir. Biraz burada telefonun kapasitesini kaldırabilir mi konusu altında biraz düşünüp öyle yükleyin güncellemeleri. Gelen güncellemeleri hemen takır takır yüklüyorsunuz. Anlıyorum heyecanınızı ama önemli olan elimizdeki telefonun da performansı arkadaşlar. Bunu çok düşürmemeniz lazım. Ardından aşağı geliyorum ve burada depolama kısmına tıklıyorum. Şimdi depolama kısmında özellikle depolama alanı az kalan arkadaşlar şurada derin temizlik var. Buraya girmeniz gerekiyor. Derin temizliği burada yaptıktan sonra yalnız nelerin silindiğine çok dikkat edin. Burada silinen dosyalar geri getirilemez. Bakın telefonda inanılmaz bir yer açacak. Bunun ben farkındayım. Şuraya girdiğimiz zaman bak burada videolar falan filan hepsini burada var arkadaşlar. Bunların hepsinin çok fazla yer açacağını biliyorum. Bu arada bu video reklam değil, gözüken uygulamalar da reklam değil. Bunu da söyleyeyim en baştan. Bunları temizlediğiniz zaman telefon hafızası boşalacağı için performans konusunda pil performansına artış sağlarsınız. Ama nelerin temizlendiğine özellikle çok dikkat edin arkadaşlar. Ardından geri gidiyorum ve burada ekran kısmına geliyorum. Şimdi ekran kısmında burada yenileme hızı var. Çoğu arkadaş bunu özel yapıp en yüksek ayarda kullanıyor. Bunu yapmayın. Varsayılan seçin. Telefonunuz ekranda çıkan durumlara göre kendi yenileme hızını ayarlasın. Varsayılan yapmayıp en yüksek yenileme hızı yapınca her zaman oradaki yenileme hızını kullanamazsın. Mesela telefonun yüz yirmi hertz, yüz yirmi hertz'i seçtin. Oyuna girdin altmış F P S alıyorsun. E sen yüz yirmi hertz'i kullanamıyorsun ki. O yüzden bir tık daha düşük kendisi ayarlasın, varsayılanı seçin. Böylece hem ekran performansınız artar hem de emin olun pil performansınız gerçekten çok artar arkadaşlar. Bunu bir deneyin, bana hak vereceksiniz. Geri gidiyorum arkadaşlar. Şimdi burada Aşağı iniyorum ve pil kısmına geliyorum. Burada çok önemli bir husus var. Bak şimdi geçerli mod ben hep dengeli de kullanırım. Bak pilimin ne kadar uzun dayandığını görüyor musun? Ben ne zamandır pili şarja takmamışım. Görüyorsun değil mi? Bak ne kadar uzun zamandır dayanıyor. Bunun sebebi çok basit. Ben bu ayarları kullanıyorum kendimde ve dengeli modda kullanıyorum. Arkadaşlar buraya tıkladığınızda pil tasarrufu ve ultra pil tasarrufu var. Bir kere pil tasarrufu ve ultra pil tasarrufunu yüzde yirminin altında kullanın. O da telefonu şarja takma imkanınız yoksa. İmkanınız varsa yüzde yirminin altına düştüğünde telefonu şarja takın. Tamamen doldurana kadar da çekmeyin. Ya ultra pil tasarrufu ve pil tasarrufu işlemci performansını düşürür. Siz aynı işleri pil tasarrufuyla yapmaya çalıştığınız zaman pilden daha çok güç çekilecek ve yarım işlemciyle kasıla kasıla o işleri yapmaya çalışacak. Olabildiğince dengeli de kullanın. Kesinlikle buna dikkat edin. Bir de burada ek özellikler var. Burada mesela ben burada cihaz kilitlendiğinde ön belleği temizle beş dakika yapıyorum. Burada programlı açma kapama var. Bunu da aktif hale getirebilirsiniz. Yani uygulamadan çıktığınız zaman yapacağınız şeyleri gösteriyorum ama ben kullanmadığım için size de göstermeyeceğim. Bunu da beş dakika yapıyorum. Zaten beş dakika telefonu elime almıyorsam açmıyorsam işim vardır. O arada ön belleği temizlesin. Telefonun ekranı kapalıyken tekrar telefonu açtığımda aynı uygulamaya girmeyeceksem hem pil tasarrufu sağlar hem cihazı rahatlattığı için cihaz daha hızlı çalışır arkadaşlar. Geri gidiyorum. Şimdi burada bir de önemli olan bir şey var. Pil konusunda arkadaşlar telefonun şarjı yüzde sıfıra düşmesin. yüzde yirmiden altına düştüğünde o telefonu artık şarja takın ve bence eğer işiniz yoksa dolana kadar kesinlikle çıkartmayın. Tamamen dolduramayacaksanız da yüzde seksene gelmeden telefonu şarjdan çekin. yetmiş beşlerde yetmiş altılarda çekin. Çünkü bunu daha önce çok açıkladım. Dengelenme şarjlarında telefonu şarjdan çekerseniz pil sağlığınız çok daha hızlı düşer ve ilerleyen zamanlarda büyük sorunlar yaşarsınız. Bir telefonun performansını etkileyen en önemli husus pildir arkadaşlar. Eğer piliniz eskidiyse ve çok hızlı da bitiyorsa bu ayarları yapmanıza rağmen, yapmanıza rağmen o telefonun pilini değiştirin ve aradaki hem performans hem de pil gücünün farkına varın. Ya orijinal pil değişimi yaparsanız bir kere cihazın çehresi değişir. Aldığınız ilk günkü performansına döner. Emin olun, bir cihazda en önemli olan olaylardan biri pildir. Pilin sağlığı çok düşük olmasın. Ardından uygulamalara geliyorum. Burada şimdi uygulamaları yönet var. Buraya tıklıyorum. Şimdi burada arkadaşlar örnek vermek gerekirse benim sürekli kullandığım mesela Gmail var, tamam mı? Bak Gmail'i durdurmuşum ben. Durdurmuşum. Bak durdurmasam yüzde on beş şarjımı yemiş. Bu şekilde kullanmadığınız, sürekli girmediğiniz, nadiren kullandığınız uygulamalara çıkış yaptıktan sonra buraya gelin ve durmaya zorla deyin. Arka planda çalışmasını engeller. Çok rahat bir pil tasarrufu sağlatır. Böylece telefonunuzun şarjı da uzun dayanır. Hem de başka bir uygulama kullanırken, oyun oynarken F P S değerleriniz daha çok artar. Bak bunları yapın, gerçekten F P S değerleriniz artacak. Ve telefon daha da hızlanacak. Telefonda ısınma problemlerini çözeceksiniz ve piliniz çok daha uzun dayanacak. Geri gidiyorum. Şimdi gelelim ek ayarlara. Burada birazcık önemli noktalar var. Bellek uzantısı kısmı var. Şimdi ben bunu kapalıda kullanıyorum. Ama artık telefonunuz kasıyorsa bunu dört, altı, sekiz birini seçip kullanabilirsiniz. Şimdi bu direkt olarak F P S'i mesela sekiz seçtin, sekiz RAM'in var, iki katına arttırmaz. Belli bir miktar artış sağlar. Genel olarak uygulamaları bu tarafta tutar ve uygulamaların Telefonun sürekli belleğinde yer kaplamasını engeller. Yani pil tasarrufu sağlarsınız. Alan açtığınız için uygulamalara daha hızlı girersiniz. Bu telefonu gerçekten hızlandırır. Ama F P S değerlerinde sekiz RAM'in var, sekizde seçtin, on altı iki katına çıktı. Öyle değil arkadaşlar, onu söyleyeyim ama illaki F P S artışına da yardımcı olur. Ardından geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz ve aşağı doğru geliyorsunuz. Biraz hızlı gittik aşağı ama. Şimdi burada mobil veriyi her zaman açık tut var. Bu sizde açıktır. Bunu kapatın. Bu gerçekten inanılmaz bir pil tasarrufu ve internet paketi tasarrufu sağlar. Burada Wi-Fi taramasını daraltma var. Bunu kesinlikle açın. Hem pil performansını arttırır hem de ağ performansını arttırır. Bak, pil tüketimini azaltır, ağ performansını arttırır. Zaten altında yazmış arkadaşlar. Bunu kesinlikle kullanın. Ardından aşağı geliyorum. Burada önemli bir nokta daha var arkadaşlar. Bir tık daha aşağı geliyorum. Arka plan işlem sınırı. Ben bunu standartta kullanıyorum. Eğer telefonunuz çok kasıyorsa en çok üç işlemi seçebilirsiniz. Bu sayede telefon arka planda üç işlem harici geriye kalan işlemleri bitirir ve telefonun pil performansı, yine ısınması falan her şey güzel bir şekilde düzelir arkadaşlar. Arka plan işlem sınırı da gerçekten önemli olan ayarlamalardan biridir. Ben genel olarak bunları yapıyorum. Bir de sürekli olarak kullanmayacağım bir uygulama varsa onu genelde siliyorum arkadaşlar. Bunu yapmak da emin olun bana telefonun pil tasarrufu konusunda ve arka planda uygulamaların sürekli şarj yemesini engelleyeceği için güzel iş yapıyor, yapmıyor değil. Şimdi arkadaşlar benim yaptığım ayarlar genel olarak bunlar. Bunları yaptığınız zaman emin olun istediğiniz sonuca ulaşacaksınız. Ama bunların dışında dediğim gibi en önemli husus pil olduğu için kesinlikle orijinal şarj aleti kullanın. Kesinlikle orijinal şarj aleti kullanın. Bakın kesinlikle, ya da o firmanın lisans verdiği şarj aletlerini kullanın. Orijinaline ulaşamıyorsan, çok pahalı geliyorsa lisanslı şarj aleti kullan. Telefonun pil performansı çok düşükse, bunları yapmana rağmen telefon beklediğin kadar hızlanmadıysa, sürekli hala pilin hızlı bitiyorsa ve gerçekten iki seneden fazladır o telefonu kullanıyorsan pilin artık değişim zamanı gelmiştir. O pili değiştirerek daha yüksek performanslı bir pil alabilirsin. Orijinal bir pil alman gerekiyor. Gerçekten güzel bir yerde, güvenilir bir serviste değiştirmen gerekiyor. Telefona yan sanayi pil alırsan telefonu iki ay kurtarırsın. Üçüncü ay tekrar pil sağlığın düşer. O telefonla uyum sağlamaz. Kaş yapayım derken göz çıkarırsın. Paranı çöpe atarsın. Gerek yok. Orijinal telefonun kendi zaten Xiaomi falan, artık bütün telefonların kendi mağazaları çok fazla var. Oraya gidin, güzel bir pil alın. Telefonu güzel, gayet performanslı bir şekilde kullanmaya devam edin. Bugün anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sorunuz varsa yorumlarda sorun, çekinmeyin. Umarım telefonunuzun performansı artar ve bu video gerçekten işinize yarar. Sizleri çok seviyorum. Abone olup beni desteklemeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.